Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bu videoda yeni değişen katakomb sistemini inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi değişiklikler varmış. Artık dönülebilir bir boss olmuş mu? Bunları göreceğiz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Başlamadan önce kısa bir şekilde katakomba ne lazım? Hemen onu söyleyeyim. Bize karanlık direnci lazım ve bolca ölümsüz lazım. Ölümsüz her şeyi işliyor. Karanlık direnci de her şeyi işliyor. Bunları fullerseniz çok rahat kesebilirsiniz. Başka da hiçbir şey yok. Yani beceri blok falan yaparsınız en fazla son kat için de yani bence her türlü beceri blok olmadan da kesersiniz diye düşünüyorum. Ufak tefek de efsanevi simyalar falan yaparsanız çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. İlk olarak tapınağın şu bölgesinde zaten kulenin hemen altında olan katakomb bekçisinden abi içeri giriyoruz. Evet, bırak beni içeri gireyim diyoruz. Buradan sonra bizim bir ruh kristali anahtarı düşürmemiz lazım. Peki bu anahtarı nasıl düşüreceğiz? Bu anahtarı buradaki slotlardan düşüreceğiz. Buradaki slotlardan zaten biraz keserseniz ruh kristali anahtarı atar. Tabi şansınıza da bağlı. Hani isterseniz bu slota karşı şampiyon level falan olun, her türlü atar buradan ruh kristali anahtarı. Level fark etmez. Ben hemen şurada biraz bir keseyim, bir düşürüp geleyim. Şurada hatta bir arkadaş düşürmüş. Burada kor kasanlar falan oluyor. Ha, bize de attı zaten tam saniyesinde. Şimdi abi buradan gidiyoruz. Biraz önce sağa döndüm buradan, dümdüz geldim. Yine aynı şekilde dümdüz gidiyoruz buradan. Buradan sola dönüyoruz. Şimdi burada iki ayrım var. Zaten tek ayrım burada. Buradan abi sola dönüyoruz. Soldan aynı şekilde gidiyoruz. Dümdüz gittiğimizde burada bir köprü var. Bu köprüden de geçeceğiz. Zaten başka hiçbir yere sapamıyorsunuz. Dümdüz sizi sona götürecek burası. Ve en sonunda şu karşıda gördüğünüz kale gibi yere ulaşıyoruz. Şimdi abi burada şu heykeli görüyorsunuz. Bu heykeli, bu anahtarı bırakacağız ama buraya grupla girmemiz lazım. Tek başınıza burayı kesemezsiniz. Her türlü yanınızda bir şaman maman bir şey olması lazım. Yoksa içeri almıyor sizi. Hemen ben diğer karakterimi getireyim. Şöyle kurdum grubu. Hemen bizi içeriye atar mısın kardeşim? Tamamdır. İçeriye iki hesaplı birden girdik. Anahtarı bir tane hesabı düşürseniz yeter. İkinciye gerek yok. Şimdi abi burada ikinci katta olayımız bu kapılardan doğru yolu bulmak. Kapıları kesmek. Kapıları normal bir atak yapabiliyorsunuz. Yani böyle metin kesiyormuş gibi keseceğiz buraları. Şimdi ilk olarak sağ taraftan başlamanız lazım abi. Sağ taraftan başlıyoruz. Buradan ilk kapıyı kesiyoruz. Yani bunu sola şekilde de kesersiniz. Ben şimdi savaşçımdan da yardım alacağım daha seri olsun diye. Ve görüyorsunuz yani sola şekilde de kesilebiliyor burası. Sonra ilk kapıyı kestikten sonra yine aynı şekilde dümdüz gidiyoruz buradan. Zaten tek kapı var karşıda da, o kapıyı da kesiyoruz. Buranın tek can sıkan yeri işte böyle kapılarla uğraşıyorsunuz. Başka bir olayı yok zaten. Yolu bir kere öğrendiğinizde tüm her şey biter sizin için. Kapılarda da zaten aman aman zor da kesilmiyor. Rahat bir kat. Sonra buradan yine dümdüz gidiyoruz. Sola döndük buradan ama yani başka yol yok.
Yine dümdüz sapmadan devam ediyoruz. Bu kapıyı da kırdıktan sonra yine sapmıyoruz. Ya çoğunlukla zaten katakompta bir yere sapmıyorsunuz ama bu kapıdan sonra ilk sapacağımız yere geleceğiz. Şimdi bu kapıyı kesiyoruz. Kestikten sonra abi bak buradan şöyle dümdüz gidiyoruz. Bir tur sola dönüyoruz. Buradan da sağa dönüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Sağa dönüp böyle devam ediyoruz. Buradan yine dümdüz devam. Buradaki kapıyı da yine aynı şekilde kıralım. Burayı kırdıktan sonra sola dönüyoruz. Zaten yine aslında başka yol yok. Yine gidebileceğiniz tek yol burası. Buradan devam ediyoruz. Buradan yine karşıdaki kapıyı kırıyoruz. Bu kapıdan sonra da sapacağız. İkinci döneceğimiz yer burası olacak. Buradan yine biraz önce yaptığımız manevranın aynısını yapacağız abi. Buradan ilk olarak sola dönüyoruz. Bir U dönüşü attık. Ondan sonra sağa dönüyoruz. Sağa döndükten sonra bu kapıyı da kıralım. Bu kapıyı kırdıktan sonra yine dümdüz gidiyoruz. Buradan sola ve yine önümüze bir tane kapı çıkıyor. Yani yine burası tek yol. Zaten öyle çift yol falan olduğunu söylüyorum ekstra. Şimdi bu kapıyı da kırdık. Ondan sonra önümüze bir tane daha kapı çıkacak. Bu kapıyı da hemen kırıyoruz. Bu kapıyı kırdıktan sonra artık burada önümüze iki tane yol çıkıyor. Buradan abi direkt sola döneceğiz. Direkt sola ama bundan sapma yok. Sadece bir tur sola dönüyoruz ve yanımızdaki hemen kapıyı kırıyoruz. Bunu kırdıktan sonra önümüze bir tane daha kapı çıkacak. Bunu da kırıyoruz, artık sona geliyoruz. Ve bu kapıyı da kırdıktan sonra buradan sola döndüğümüzde de kaplumbağa kayalığı görüyoruz. Ve bir tane seyyar satıcımız var. Seyyar satıcı boş, onu geçebiliriz. Şimdi abi burada bu kaplumbağa kayalığına tıklayacağız ama bundan önce hesapta küçülen kafa olması lazım. Küçülen kafa olmazsa buraya giremezsiniz. Şöyle gidelim bakalım. Evet, beni ilk bırak diyelim. Üçüncü kata gidelim. Şimdi diğer hesabımızda kafa olmadığı için diğer hesabımızı almıyor. Bu hesap var. Bu hesapla gidiyoruz. Yani kafa olan hesapla girebiliyorsunuz. Diğer hesabımı direkt aşağıya attı. Şimdi burası metin katı. Burada görüyorsunuz 3 tane yol var. Her yolda ikişer metin var. Şu altta 3 tane metin var. Bu metinleri keseceğiz. Bu metinlerden bir tanesi doğru metin. O metini kestiğimizde bizi direkt olarak bir üst kata atacak. Tamamen şansa dayalı. Şöyle mesela ilkini kestik. Yanlış metin dedi. Doğrusunu bulacağız. Ben burayı uzun uzadıya göstermeyeyim. Doğru metni buldum da açayım. Doğru metni kestik ve bizi direkt yukarıya attı saniyesinde. Şimdi buradaki olay da şu. Burada görüyorsunuz her yerde bir oda var. Bak mesela tekti bulduk, burada Tartarus var. Bu odalardan bir tanesine Tartarus oluyor. Bu Tartarus'u keseceğiz. Gel kardeşim buraya. Şöyle kestim ve içinden surat totemi atıyor. Surat totemini de alıyoruz abi. Şu en üstte bir tane heykelimiz var. Bu heykele vereceğiz bunu. Bu heykele nasıl gideriz? Bu başladığımız yerin zaten direkt karşısında. Yani şurada yukarıya çıkabileceğimiz bir yer var. Buradan abi çıkıyoruz. Sağdan veya soldan gidin hiç fark etmez. Buradan geliyoruz. Şurada başlamıştık bu arada. Hani karşısında dediğim tam tersi yerde. Sonra buradan da geliyoruz. Yine yukarı çıkıyoruz. Ve surat totemini buraya sürüklüyoruz abi. Ama bunu tek de sürüklemek zor. Şu altlara yaparsanız sürüklersiniz. Şimdi buradaki asıl olay da şu. Zaten aslında görevlerde ne yapacağınız yazıyor. Burada bütün slotları keseceğiz. Bir tane de şurada Karon'umuz var. Bu Karon da buranın boss'u. Onu da keseceğiz. Buranın tek olayı o. Ben hemen şimdi bunları kesip geleyim. Şöyle son iki tane slotumuz kaldı. Bunları da kesiyorum.
Bunları kestikten sonra bizi yukarıya atacak. Başka slot kalmadı sanırsam. Aynen. Bizi şimdi yukarıya son kat atacak. Artık bu kat Azrail katı. Son kat artık burası. Azrail'e dümdüz karşımızda. Bakalım şimdi şurada hemen bir slotları keselim. Bir skill yakmam lazım. Bakalım bende karanlık tılsımı falan yok. Yani böyle 25 karanlık direnç tılsım falan yok. Genel olarak zaten tılsım yok. Şimdi kesebilecek miyim göreceğiz. Bu arada bineğim de siyah at. Yani savaş yapan domuzu bile almadım. Böyle kesebilecek miyim? Allah'a emanet girdik. Bakalım 10k vuruyoruz. Bize tek atmazsa zaten keseriz diye düşünüyorum. Yani burada aralara bir iki tane yaşam gömeceğim büyük ihtimal. Hatta şimdi olduğu gibi şimdi basıyorum. Çünkü abi karanlık direncimiz olmadığı için biraz sıkıntı yaratabiliyordu. Gerçi bir tane ile yetiyor mu? Yetmedi. Burayı bu arada normal bir 10x'inizi takın. Bir de tılsımınızı yapın 25 karanlık dirençli rahat kesersiniz. Bende tılsım olmadığı için sıkıntı çektiriyor yani bana Azrail. Ama yine de kesiyor gibiyiz. Bir de eldivenle taktım hemen. Hadi kardeşim öl artık. Ne vuruyor be? Ve kesiyoruz artık. Gerçekten biraz bir uğraştırdı. Bir 5-10 tane yaşam yedirtti. Şimdi buradan ne drop aldık? Yeni Azrail'deki değişiklik ne? Abi yank olarak hiçbir şey atmamış. 3K, 5K. Kaç tane sandığımız var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sandık atmış. Ama sandığı diğer çara atmış. Neyse isim gidince alırız. Yani aman aman tek gördüğüm değişiklik şu oldu. Ayna katı değişmiş abi. Bir de sandığın drop'u ne oldu ona da bakacağız şimdi. Hani ayna katı yok abi. Arada ayna katı diye bir şey koymamışlar. Kaldırmışlar direkt. Onun dışında pek bir değişiklik göremedim. En azından biraz bir young drop'u atsa güzel olabilirdi ama sandığın drop'una da bağlı tabii ki de her şey. Sandıkları da açacağız hemen. Açalım bakalım sandıkları ne atacak. Gerçekten merak ediyorum. Şöyle abi ilkini açıyorum. İlkinden bu ne lan? Mama falan attı. Çelik var. Kardinal şapkası. İkinciyi açıyorum. Bundan cennet kolye falan attı. Yine çeliklerimiz var. İnce kumaşımız var bir tane. Mamalarımız falan var. Bir tur daha açıyorum. Hatta hepsini açıyorum ya. Çok kayda değer bir şey atmıyor gibi. Aynen çelik falan atıyor ya. Önemli çok bir şey de yok. Şu sonuncuyu da açalım. Ne attı? Aha. Ticaret camı var. Bir saatlik. <laughs> Abi şaka mı bu ya? Ticaret camını kim ne yapsın? Vallahi hiçbir şey de atmıyormuş agalar. Bu boss dönülür mü? Size kalmış. Ne kadar para vardır şurada? 10 M para vardır. 10 M için girecekseniz. Vallahi helal olsun. <laughs> Büyük işsizsiniz demektir. Ya en azından yeni sistemi görmüş olduk sizle beraber. Belki içinden daha güzel şeyler de atıyordur sandığım bize atmamıştır şansı. Bilemem orasını. Bize böyle attı en azından. Yapmak isteyenler de bu şekilde yapabilir boss'u. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.